Kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçlarım. Haftalık burcunuzu yapıyorum tabii ki. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Abone olan veya olmayana çok çok teşekkür ediyorum. Beni izleyenin şansını versin sevgili yay burçlarım. Sizler için yapıyorum tabii ki. Sevgili yay burçlarımın sağlık, aşk, kariyer neyse onu versin sevgili kardeşlerim. Sevgili yayların şansını versin. Sağlık, aşk, para, kariyer neyse versin. Sevgili yaylarım, sevgili yay burçlarım, tahtın oturmaya başladınız. Kral ve kraliçe gibi olacaksınız. İçe dönük biraz problemlerim var tabii ki. Evli olanların evliliklerinde biraz problemler olabilir. Kavga gürültü olabilir. Yani evliliği kötüyse bitirebilirsiniz, boşanabilirsiniz ve ayrılabilirsiniz. Evlenmiş, boşanmış olabilir. Tekrar ayağına gelecek sevgi varsa, aşk varsa üçüncü kişinin yüzünden boşandıysanız ayrılabilirsiniz. Mesela birleşebilirsiniz. Mahkemeden güzel bir kağıtınız gelebilir. Müjde alabilirsiniz. Sürprizlere çok açıksınız sizlerde. Biraz tabii ki yolunuzda zorlandınız. İş yeri kariyerinde olabilir. Sağlığınızdan da olabilir. Sizin de test etti ve bitirdi. 2012'den beri bu vakitecek getirdiğiniz sağlık durumundan problemleriniz var. Sağlığınızdan test edebilir ve bitirebilirsiniz. Ağrıların ve sancıların olabilir. Doktora gidebilirsiniz, yüzleşebilirsiniz. Biraz tabii ki biraz negatif bir kotanız var. Babanızdan olabilir, annenizden olabilir, akrabalarınızdan olabilir. Bir eski problem olabilir. Bunları da ağır ağır olsa da yani bitireceksiniz. Sağlığınızdan biraz negatif var tabii ki. Pozitife çevirebilirsiniz. Sirkeli su içebilirsiniz. Evinizi silebilirsiniz. Yattımla mesela yatak odanız çok önemli. Problemler orada başlıyor. Düşünceler. Geriye dönük onları kotalarınızı silmenizi tavsiye ederim. Sevgili yay burçlarım. Ama başlangıçlarınız çok güzel olacak. Hedeflerinize hızlıca varacaksınız. İş bulamadım diyenler hızlıca işe başlayabilirsiniz. İş yeri kariyerinde mucizelere siz de açıksınız. Sevgili yay burçlarım.
Evlenme teklifi alabilirsiniz. Evliliği fazla düşünmediniz sizlerde. Ama ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Kalbiniz melek gibi, yani kalbiniz çok iyi. Güler yüzlü, mutlusunuz. Ele zararınız yok mesela. Ama karşındaki öyle düşünmüyor. İmza atarken çok çok dikkat etmenizi tavsiye ederim sevgili yay burçlarım. Bir daha versin, ağır noktaları veremedi. Çok güzel şansınız açıldı. Çift çift geldi şansınıza. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Hedeflerim vardı. Hedeflerinize varacaksınız. Evinizde bir nankör kedi mesela, nankör biri olabilir. Sağı gösterip solu çarpabilir. Negatif saçıyor. Problemler olabilir. Evli olanların genellikle kavga gürültünün arasında kalabilirsiniz. Nankör biri var. Evli olanların problemlerini o başlatmış olabilir. Yani buna da göreceksin ve yüzleşeceksin. Bitirebilirsiniz. Para konularından sıkıntıların vardı. Sıkıntıların ağır ağır olsa da bitiyor. Geldiği gibi gidiyordu, problemliydi paranız. Yani güzel olmaya başladı. Milli piyango gibi şansların geldi. Talih kuşu konabilir. Mesela milli piyango olabilir. Para konularından mükemmel olacak. Ummadığın yerden, iki yerden güzel bir para alabilirsiniz. Nafaka olabilir, ek gelir olabilir. Ev alabilirsiniz, mobilya alabilirsiniz, taşınabilirsiniz. Doğduğun büyüdüğün yerden de güzel bir haber alabilirsin geldi. Bir daha versin. Sağlığınız için tutuyorum sevgili kardeşlerim. Sağlığınız güzel olacak. Yüzleşeceksin ve bitireceksin. Ağrılarınız ve sancılarınız vardı. Bunları bitireceksiniz. Ateş grubundan, kendi grubunuzdan bir evlenme teklifi alabilirsiniz. Kalbi boş olanla ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Sizlere de geldi gümbür gümbür, bu haftalarda başlayabilirsiniz. Çok mutlu oluyorsunuz şu aralar. Çok güzel. Doğaya çıkabilirsiniz. Deniz kenarına gidebilirsiniz. Su kenarı olabilir. Evcil hayvanı alırsanız daha iyi olacak tabii ki. Mutlu ve huzurlu olacaksınız Allah'ın izniyle. Yani yürüyüş yapabilirsiniz. Çok güzel olacak o zaman. Biraz negatif var tabii ki. Negatifi de pozitife çevireceksiniz. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Neyse şansınızı versin sevgili kardeşlerim. Yeni evlenenlere erkek bebek müjdesi haber alabilirsiniz. Korktuğunuz bir şeyler vardı. Bunları da serbest bırakacaksınız artık. Mesela Eskiden bir olayla olmuş olabilir, negatif olabilir. Bunları pozitife çevirmeye başlayabilirsiniz ve bitirebilirsiniz. Güzel hediye alabilirsiniz. Sürprizlere siz de çok açıksınız. Mükemmel olacak Allah'ın izniyle. Bir daha versin. Kalbi boş olanla evlilik var mı? Evlenmiş boşanmış olabilirsiniz. Tekrar barışabilirsiniz. Üçüncü kişinin yüzünden ayrıldıysanız tekrar barışabilirsiniz. Hedeflerinize tam hedef verin. Şu sıralar olabilir. Yani dualarınız kabul olmaya başladı. Hedeflerin tam hedefi olduktan sonra olacak Allah'ın izniyle. Pozitifine kalın, hoşça kalın sevgili kardeşlerim.